Arkadaşlar bugün size e, basit yüzde hesapları göstereceğim. E, daha rahat nasıl yüzde hesapları yaparız onu göstereceğim. Şimdi örneğin e, normalde kırk ça- e, kırkın yüzde sekseni hesaplarken ne yapıyorduk? kırk çarpı seksen bölü yüz. Buradan sıfırlar gidiyordu. dört kere sekiz eşittir otuz iki. Bakın benim hesabımsa şu şekilde. kırk çarpı seksen. Şu iki sayıyı çarpıyoruz. dört kere sekiz otuz iki. Bu şunları direkt kafadan yok ediyoruz. dört kere sekiz otuz iki oluyor. Bu da onun yüzde sekseni. kırkın yüzde sekseni. otuzun yüzde on ikisi. Normal şartlarda nedir arkadaşlar? otuz çarpı on iki bölü yüzdür. Buradan şu sıfırlar gider. Şunu e, ikiye böleriz beş yapar. Şunu ikiye böleriz altı yapar. üç kere altı on sekiz. on sekiz bölü beş o da eşittir üç virgül altı. Fakat şu metoda bakarsanız bakın otuz çarpı on iki. Şimdi üç kere on iki e, ne yapar? otuz altı, sıfır da buradan geldi üç yüz altmış. Ne yapıyorduk? iki basamak kaydırıyoruz. Bakın iki basamak kaydırıyoruz. bir, iki yani üç virgül altı oldu. Bu kadar basit arkadaşlar. Başka bir tane yapalım. on ikinin yüzde on ikisi. on ikinin yüzde on ikisi de bunu artık e, normal bizim gösterdiğimiz metoda göre yapalım. on iki çarpı on iki nedir arkadaşlar? yüz kırk dört. Peki ne yapıyorduk? iki basamak kaydırıyorduk. bir, iki yani bir virgül kırk dört. on altının yüzde dördü. on altı çarpı dört. on altı çarpı dört nedir arkadaşlar? altmış dörttür. Ne yapıyorduk? iki basamak kaydırıyorduk. bir, iki, sıfır virgül altmış dört.